Arkadaşlar Matematik Hocama hepiniz hoş geldiniz. LGS 2021 için çıkabilecek yeni nesil sorular video serimizin ikinci videosuyla karşınızdayız. Her üniteden 5 sorumuz var arkadaşlar. 5 ünite 5 soru. Hiç vakit kaybetmeden hemen sorularımızı çözmeye başlayalım. Yukarıdaki şekilde yüksekliği 16 kök 5 cm olan bir akvaryum verilmiştir ve bu akvaryumun içindeki suyun yüksekliği kök 125 cm'dir. Bir musluktan akan su akvaryumdaki suyun yüksekliğini saniyede 2 cm arttırdığına göre bu akvaryum en az kaç saniye sonra taşmış olur diye bize soruyor arkadaşlar. Şimdi akvaryumun taşması için ne yapmamız lazım? Burayı doldurmamız lazım. Ve doldururken de bizim için önemli olan şey zaman arkadaşlar. Bakın zaman neye bağlı? O dolduracağımız zaman neye bağlı arkadaşlar? Yüksekliğe. Yani yükseklik saniyede 2 santim artıyorsa ben zamanı bulabilmek için önce dolduracağım yüksekliği bulmalıyım. Yani şurayı bulmalıyım arkadaşlar. Peki burayı nasıl bulacağım? Akvaryumun bütün yüksekliğinden içindeki olan suyun yüksekliğini çıkartırsam dolduracağım o kısmın yüksekliğini ne yapabilirim? Bulabilirim diyorum. Kareköklü ifadelerde çıkartma yaparken arkadaşlar kök içlerinin aynı olması gerektiği için karekök 125'i hemen a kök b formatında yazarsak biliyoruz ki bu da 5 kök 5'e eşittir. O zaman buradaki yüksekliğimize h dersek arkadaşlar bu h'ımız 16 kök 5 eksi 5 kök 5'e eşittir ki oradan ne gelir? 11 kök 5 santimetre gelir. Şimdi ben 11 kök 5'e arkadaşlar her saniye 2 2 2 giderek ulaşacaksam 11 kök 5'e o zaman şuna bakmalıyım. 11 kök 5'in içerisinde kaç tane 2 var arkadaşlar? Biri kareköklü biri normal. Hemen gidiyorum 11 kök 5'i önce arkadaşlar kök içine atıyorum. 11'in karesi 121'dir. 5 ile de çarptığımda bunun karekök 605 olduğunu görürüm. Ve biz karekök 605'in de arkadaşlar 625 ile 576 arasında olduğunu biliyoruz ki bu da neye denk gelir arkadaşlar? 576 24, 625'te nedir arkadaşlar? 25 olduğundan 24 ile 25 santimetre arasında burada bir yüksekliğimiz varmış. Ben ikişer ikişer gidip bunu dolduracaksam arkadaşlar bakın 12 saniyede 24'e ulaşırım ama benim h'ım 24'ten büyük olduğu için taşmaz. 12'den arkadaşlar 13. saniyeye geçtiğimde ise ne olurum diyorum? Taşmayı gerçekleştirmiş olurum. Cevabım C şıkkı olur. Geçiyoruz hemen ikinci sorumuza. <clears throat> Özdeş tahtalarla oluşturulmuş 1'den 16'ya kadar numaralandırılmış 4 takım tahta aşağıdaki gibi 4 arkadaş tarafından dizilmiştir. Ahmet tahtaların üzerinde 2'nin pozitif kuvveti yazılı olanları, Bora tahtaların üzerinde 3'ün pozitif kuvveti yazılı olanları, Cenk tahtanın üzerinde yazan sayının 2 asal çarpanı olanları, Deniz ise arkadaşlar 1 asal çarpanı olanlarını almış. Şimdi sonra soru kökünde ne diyor? Buna göre hangisinin geriye kalan tahtalarının sayısı en fazladır? Şimdi geriye kalanların sayısının en fazla olabilmesi için o zaman arkadaşlar en az tahta alanı bulmamız lazım. Bakalım kim? Şimdi Ahmet 2'nin pozitif tam sayı pozitif kuvvetlerini alıyorsa kimdir? 2'nin birinci kuvvetinden 2, ikinci kuvvetinden 4, üçüncü kuvvetinden 8, dördüncü kuvvetinden 16'yı alır. Gelelim Bora'nın arkadaşlar aldıklarına. 3'ün pozitif kuvvetlerini almış. 3'ün birinci kuvveti 3, ikinci kuvveti 9, üçüncü kuvveti 27'dir ama tahtalarımız 16'ya kadar olduğu için Bora'nın aldığı 2'dir. Cenk'e geliyoruz. 2 asal çarpanı olanlar. Bak şimdi 2 asal çarpanı olanlar dediği için bir kere asal sayıları alamazsın. Ama hemen kısa yoldan bildiklerimize bir bakalım arkadaşlar. Bak 6 hem 2'ye hem 3'e bölünür. 2 asal çarpanı var. Buradan geliyoruz. 10'un 2 asal çarpanı var. 2 ve 5'tir arkadaşlar. Geliyorum 12'ye bak. 2 asal çarpanı vardır. 2 ve 3'tür. Hani demiştik ya kalanın en fazla olmasındansa aldıklarının en az olanına bakacağız diye. O zaman bakıyorsun Cenk Bora'dan daha fazla aldığına göre artık cevabın Cenk olması da mümkün olmadığı için Cenk'in devamını da ne yapmıyorum? Getirmiyorum. Geçiyoruz hemen Deniz'e. Deniz ne yapıyor? Bir asal çarpanı olanları alıyor. Bir kere bir asal çarpan kimlerde vardır? Asal sayılarda vardır. 2, 3, 5, 7. Bir kere bunları kesin alacaksın. Ve daha fazlası da var hatta ama biz ne dedik? Aldıkları en az olanı bulacağız aslında kalanın en fazla olanını bulmamız için. Gördüğümüz üzere Bora'dan daha fazla aldığı için Deniz'i de o zaman doğru cevap olarak kabul edemeyiz. Baktığımızda en az alan kimdir? 2 tane ile Bora olduğu için cevabımız Bora'dır. En az Bora'nın buradan tahta almıştır. O zaman en fazla da kimin tahtası geriye kalmıştır diyoruz arkadaşlar. Bora'nın kalmıştır diyoruz. Geçiyoruz hemen diğer sorumuza. Yukarıdaki birinci şekilde verilen kare olan sarı renkli karton boyuna doğru şekil ikinci şekildeki gibi ikiye katlandıktan sonra üçüncü şekildeki gibi kare şeklindeki kısım bu kartondan kesilip atılıyor. Kesilen kare şeklindeki kısmın bir kenarı x artı 2 santimetredir. Şekil tamamen açıldıktan sonra bir yüzünün alanı santimetre kare cinsinden cebirsel olarak aşağıdakilerden hangisine eşittir diye bize sormuş. Şimdi bakın arkadaşlar. Bunu alıp bu tarafa doğru ikiye katladığımızda şekil 2'yi elde ettiğimizde görüyoruz ki kartonumuz orada 2 kat. Bizim burada kartonumuz 2 kat. Eğer sen buradan arkadaşlar şöyle bir kare kesersen aslında 2 tane kare kesmiş olursun.
O zaman geriye kalan alanı bulmak için de arkadaşlar tamamının alanından ne yapmalısın? Tamamından buradaki karenin iki tane o karenin alanını çıkartmalısın. Öncelikle o zaman tamamının alanını bulalım. Bakın karemizin bir kenarı 3x artı 6 ise bunun karesini arıyoruz arkadaşlar. Özdeşliklerden hatırlayalım. Birincinin karesi 3x'in karesinden arkadaşlar 9x kare gelir. Birinci ile ikinciyi çarptın 18x, iki katını aldın 36x yapar. Sonra arkadaşlar ikincinin karesini aldığında da 36'yı bulursun ki karemizin, büyük karemizin alanı 9x kare artı 36x artı 36 gelir. Şimdi buradaki küçük karemizin alanını bulalım arkadaşlar. Bir kenarımız x artı 2 ise o zaman alanımız x artı 2'nin nesi olacaktır? Karesi olacaktır. O zaman burada da arkadaşlar yine özdeşliğimizi kullanalım. Birincinin karesinden x kare. Birinci ile ikinciyi çarptım 2x, iki katını aldım 4x. Sonra ikincinin karesini aldım artı 4 oldu. Ama bu bir karenin alanı arkadaşlar. Biz kaç kare çıkaracağız? 2 kare çıkartacağız. O zaman bunu da gidip bir daha 2 ile çarparsam tamamını 2 ile çarptığım için burası arkadaşlar 2x kare artı 8x artı 8 olarak karşımıza gelir. Sonra ne yapacağımızı söyledik arkadaşlar. Büyük karemizden o iki tane karenin alanını çıkaracağımızı söyledik. 9x kareden 2x kareyi çıkartırsak 7x kare kalır. 36x'ten 8x'i çıkartırsak 28x kalır. 36'dan 8'i çıkartırsak 28 kalır ki cevabımız C şıkkı olur arkadaşlar. Geçiyoruz hemen dördüncü sorumuza. Yukarıda olasılığın nasıl hesaplandığı hakkında bize bir bilgi verilmiş arkadaşlar. Bir ilde bu ilin su ayak izi ile ilgili seminere katılan erkeklerin sayısı 2x eksi 5, kadınların sayısı x artı 3'tür demiş. Çocukların olmadığı bu seminerde rastgele seçilen bir kişinin erkek olma olasılığı 3 bölü 5 olduğuna göre seminere kaç kişi katılmıştır diye bize soruyor. Bakın şimdi çocuklar, olasılığı bize hazır vermiş. Olasılık 3 bölü 5'miş ama kimin olasılığı? Erkek olma olasılığı. Bir de bu olasılığı biz kendimiz hesaplayalım arkadaşlar. Erkek olma olasılığını. Şimdi ne kadar erkek var? İstenen ne arkadaşlar? Erkek. O zaman 2x eksi 5 istenenlerin sayısıdır. Şimdi tüm durumlar ne? Konferanstaki bütün kişiler. 2x arkadaş, 2x eksi 5 erkek var. X artı 3'te kadın var. O zaman bunları toplarsam buradan arkadaşlar konferanstaki toplam kişi sayısını da ne olarak bulursun? 3x eksi 2 olarak bulursun. İşte burada cebirsel olarak bulduğun olasılık kaça eşitmiş arkadaşlar? 3 bölü 5'e eşitmiş. O zaman bunun yanına 3 bölü 5 yazıp hemen buradaki denklemimizi arkadaşlar çözersek cevabımıza ulaşabiliriz diyoruz. O zaman 5 ile 2x eksi 5'i çarparsam 5 ile 2x'i çarptım 10x, 5 ile eksi 5'i çarptım arkadaşlar eksi 25, 3 ile 3x'i çarptım 9x, 3 ile eksi 2'yi çarptım arkadaşlar eksi 6. Bu iki ifade birbirine ne olacak? Eşit olacak. O zaman hemen arkadaşlar bilinenler bir tarafa bilinmeyenler bir tarafa dersem 9x'i bu tarafa eksi 9x olarak atarız. Eksi 25'i de arkadaşlar buraya artı 25 olarak atarsak 10x'ten 9x çıkarsa sol tarafta x kalır. 25'ten de 6'yı çıkartırsak 19 kalır ki bizim x değerimiz kaça eşittir deriz? 19'a eşittir deriz. Ama bize ne soruluyor? Seminere kaç kişi katılmıştır diyor. Seminere katılanların toplam sayısını ben bak 3x eksi 2 ile gösterdiğime göre burada 3x eksi 2'de arkadaşlar x gördüğümüz yere 19 yazarsak 3 kere 19 57'dir. 57'den de 52'yi çıkarttığımızda seminerimize arkadaşlar 55 kişi katılmıştır deriz ve cevabımız C şıkkı olur. Geçiyoruz hemen diğer sorumuza. Bilimsel gösterimin yukarıda tanımı verilmiş, 1 saatin 60 dakika olduğu söylenmiş. Gökbilimciler tarafından keşfedilen ve Bernard Yıldızı B adı verilen yeni gezegenin dünyaya olan uzaklığı 57 milyon kilometreymiş. Her saatte 18 çarpı 10 üzeri 3 kilometre yol alan roketin dünyadan yeni gezegene kaç dakikada ulaştığını gösteren bilimsel gösterim aşağıdakilerden hangisidir diye bize sorulmuş. Bakın arkadaşlar, roketin bir saatte aldığı yol gideceği yoldan çok daha fazla. O zaman burada bir oran yapacağız. Ne cinsinden? Dakika cinsinden. Saat nedir? Bir saat nedir? 60 dakikadır. O zaman ben şöyle diyorum arkadaşlar. Benim roketim 60 dakikada 18 çarpı 10 üzeri 13 kilometre alıyorsa düşünüyorum hemen o zaman 57 çarpı 10 üzeri 6 yani 57 milyon kilometreyi kaç dakikada alır? Bunun oranını yapıyorum. Peki bu oran doğru oran mı ters oran mı arkadaşlar? Ne olacak? Zaman azaldıkça alınan yolda azalacağı için bu nedir diyoruz? Doğru orandır. Biz doğru oranları nasıl çözüyoruz arkadaşlar? Çapraz çarparak çözüyoruz. Bizim buradaki x değerimiz o zaman neye eşit olacak? 57 çarpı 10 üzeri 6 ile 60'ı çarpıp orada bulduğumuz sonucu 18 çarpı 10 üzeri 13'e böldüğümüzde oradaki x'imizi bulmuş olacağız. Hemen işlemlerimizi yapalım arkadaşlar. Bakın 60 ile 18'i biz orada gidip sadeleştirebiliriz. Gördüğümüz üzere 60'ı 6'ya bölersem burası 10, 18'i 6'ya bölersem burayı 3 bulurum. 3'ü 3'e bölersem 1, 57'yi 3'e bölersem 19 bulurum. Dolayısıyla arkadaşlar benim x değerim üst taraftan 19 çarpı 10 üzeri 6 ile de 10'u çarpınca 10 üzeri 7 gelir. Bölü alt tarafta da 10 üzeri 13 kalır.
Biz üslü ifadelerde arkadaşlar bölme işlemi yaptığımızı, tabanlar aynı iken bölme işlemi yapabildiğimizi biliyoruz. Şuradaki bölme işlemimizi yaparsak arkadaşlar 19 duruyor. 7'den de 13'ü çıkarttığımızda 10 üzeri eksi 6 olarak buluruz. Bakıyorum şıklarda böyle bir gösterim yok. O zaman bilimsel gösterim istediği için zaten buradaki sayımın 1 ile 10 arasında olması gerekiyor ki bir basamak küçülttüğümde kuvvetimi de 1 arttırırım. Cevabımız da buradan ne olur arkadaşlar? 1 tam 10'da 9 çarpı 10 üzeri eksi 5 ile Denizli seçeneği olur ve bu şekilde sorumuzu da çözmüş oluruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Umarım videomuz işinize yaramıştır. Videomuz işinize yaradıysa beğenmeyi ve en önemlisi bir sonraki videolarımızı takip edebilmek için buradan kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar.